<laughs> Gerçekten de abi hani e, biz şanslıyız. Filmi izledik arkadaşlar. Sizler de bu cuma izleyeceksiniz. Çok duyguları böyle gerçek olan, yoğun olan bir film olmuş. Çünkü e, öz kızınla da oynadığın için mi tam hani o, o kadar gerçek olması böyle, gerçekten ağladım abi ben filmde. Yani Tolga Çevik, Tolga Çevik filmini izlerken ağlamayı beklemiyordum.
Valla ben de ağladım ya.
Abi abi niye ağlattın bizi falan?
Yani
Yani sen e, böyle bir fark yaratmak istedin herhalde bu sefer. Öyle mi diyelim, ne diyelim?
Yo, güzel film. Yani güzel, bu bir uyarlama arkadaşlar. İnternette böyle kontürle bana küfür eden arkadaşlar var çünkü. <laughs> Bunu çalmışsınız şu film diye. Hayır işte aldık, satın aldık, uyarladık yani o anlamda. Bu bir Meksika filmi aslında. Biz bunu ailece seyrettik bir gün, çok hoşumuza gitti. Bayıldık filme. Ya dedik biz bunu oynasak ne güzel olur falan, bak kız büyüdü. Aa oğlan da benim gençliğimi oynar falan diye.
<laughs> Ailece gireriz bu.
Süper. Sonra baktım bir sahne var, orada da Özge oynasın. Karım da böylece yapımcı paket program ucuza almış oldu. Yani <laughs> aile paketi dedikleri bu işte vallahi öyle güzel oldu ya.
Ay.
Değişik bir şey oldu.
Peki kızından böyle performans bekliyor muydun abi?
Şimdi önce üvey kızımla çektik. Sonra yok ya ben onlar, onlar çok şeyler çekiyorlar.
<laughs> Dublör olarak.
Şimdi bu yeni jenerasyon, yeni jenerasyon der ki siz artık palazlandınız, siz gençliksiniz de bizimki de iyice yeni jenerasyon. Hani on on bir yaş. Onlar böyle evde bir şeyler çekip montaj yapıp müzik falan bir şeyler yapıyorlar. Bayağı vakıflar konuya. Yani dedim ki ben bunu yapabiliriz değil mi? İster misiniz? Çok isteriz dediler. O zaman tamam dedim yani.
Ama çok isterizdeki hevesin dışında bir oyunculuk yeteneği var mesela.
Ama onlar şeyler ya artık onların da tadı kaçtı. O kadar bebekliklerinden beri alışıklar ki.
Evet, doğru gerçi.
Oğlan iki yaşında sahneye çıkıyordu. Kız ondan sonra çıkıyordu. Oğlan benden altı yaşından beri turneye çıkıyor. Bayağı hani e, bu akşam ödeme var mı falan diyor. Yani <laughs> o, o, o durumda. O yüzden onlar alışıklardı. Ama bu kadar hani otuz beş gün boyunca sabah işte dörtte kalk, akşam sekizde yat. Bunu ayak uydurabilecekleri ben düşünmüyordum. Helal olsun, yaptılar vallahi.
Çok çok etkileyiciydi ya.
Evet.
Vallahi kimse izlemedi diye bir sürü şey anlatasım var.
Ay.
evet.
Susacağım o yüzden şu an.
Ağzını bunu kırarım.
<laughs> Gerçekten de abi hani e, biz şanslıyız. Filmi izledik arkadaşlar. Sizler de bu cuma izleyeceksiniz. Çok duyguları böyle gerçek olan, yoğun olan bir film olmuş. Çünkü e, öz kızınla da oynadığın için mi tam hani o, o kadar gerçek olması böyle, gerçekten ağ...
Aile paketi dedikleri bu işte vallahi öyle güzel oldu ya. Değişik bir şey oldu.
Peki kızından böyle performans bekliyor muydun abi?
Şimdi önce üvey kızımla çektik. Sonra yok ya ben onlar, onlar çok şeyler çekiyorlar.
<laughs> Dublör olarak.
Şimdi bu yeni jenerasyon, yeni jenerasyon der ki siz artık palazlandınız, siz gençliksiniz de bizimki de iyice yeni jenerasyon. Hani on on bir yaş.
Onlar böyle evde...
Ağladım abi ben filmde. Yani Tolga Çevik, Tolga Çevik filmini izlerken ağlamayı beklemiyordum.
Ama ben de ağladım ya.
Abi, abi niye ağlattın bizi? <laughs> Yani sen e, böyle bir fark yaratmak istedin herhalde bu sefer. Öyle mi diyelim, ne diyelim?
Yo güzel film. Yani güzel, bu bir uyarlama arkadaşlar. İnternette böyle kontürlen bana küfür eden arkadaşlar var çünkü. <laughs> Bunu çalmışsınız şu film şeyler çekip montaj yapıp müzik falan bir şeyler yapıyorlar. Bayağı vakıflar konuya. Yani dedim ki ben bunu yapabiliriz değil mi? İster misiniz? Çok isteriz dediler. O zaman tamam dedim yani.
Ama çok isterizdeki hevesin dışında bir oyunculuk yeteneği var mesela.
Ama onlar şeyler ya artık onların da tadı kaçtı. O kadar bebekliklerinden beri alışıklar ki.
Evet, doğru gerçi.
Oğlan iki yaşında sahneye çıkıyordu. Kız diyor hayır işte aldık, satın aldık, uyarladık yani o anlamda. Bu bir Meksika filmi aslında. Biz bunu ailece seyrettik bir gün, çok hoşumuza gitti. Bayıldık filme. Ya dedik biz bunu oynasak ne güzel olur falan, bak kız büyüdü. Aa oğlan da benim gençliğimi oynar falan diye.
<laughs> Ailece gireriz bu.
Süper. Sonra baktım bir sahne var, orada da Özge oynasın. Karım da böylece yapımcı paket program ucuza almış oldu. Yani. <laughs>